Evet, merhaba arkadaşlar. Ben daha bugün yeni yemeğin yani. Hoş geldiniz. Bugün sizinle ee, ne yapacaktık ya? Hı hı. Tabii ki de video diyecektik. Gerçi ben seviye atlamayı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizinle beraber turnuvalar geçip geçip e, şey yapacağız. E, seviye geçmeye çalışacağız arkadaşlar. E, şimdi bakalım. Bam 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 bam. Ne güzel bir şey bu. Dın dın dın. Geber. Geber. Aa, geber. Köpek balığı geber. Aa, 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 aa. Yes, yes, yes. Ça, ça, ça. Öldürdüm. Öldürdüm. Böyle gide gide. İleri ileri. Geri geri. Geçi geçi öldüreceğiz. Yani biz bir Müslüman olacağız. Zaten Müslüman sanırım. Neyse şimdi şunu da talonu da bir öldürek. Öl. Öl. Geber artık. Gel. Oh. Yedim. Bayağı yedim. Bayağı yedim. Bayağı. Bayağı yedim. Bol bol. Ah. Yeter ama. Yeter ama. Durma be. Sana ateş topu atarım. La la la. Ayşe bu arada artık videolarda şey olmayacak. Neydi onun adı ya? Uf, webcam ya da facecam e, ya da kamera olmayacak. Nedenini ben araştırmadım. Ben düşündüm artık videolarda şey gelmeyecek. Neydi onun adı ya? E, webcam gelmeyecek arkadaşlar. E, yani artık istemiyorum yani webcam webcam istemiyorum çünkü e, şeymiş arkadaşlar, video kasıltıyor, kasıltıyormuş. Bir de Mobizen'de öyle bir şey yok. Neyse şimdi P C'den de arkadaşlar daha bilgisayar olana kadar çekmeyeceğim P C'den. Ee, video çekme programlarını hiç yüklet, yükletemiyorum. Yükle, yüklüyor ama açmıyor arkadaşlar. Yani öyle bir sorun var. Ee, ben DirectX on biri indireceğim. Öyle bir bakarız artık.
Aşağı indim. <laughs> Ay, ay. Abi şu hareketi gördünüz mü? Tam e, atışı yapıyor. E, biz de hemen aşağı iniyoruz. Ay. Daha kendine gel. Daha kendine gel, güle güle bir hal. Duramıyorum. Duramıyorum. Duramıyorum adamım. Lanet olsun. Ah. Böyle vurdu beni. Şaş eder. He? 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 Şaş eder misiniz? He? Bela. Neyse şimdi biz gidiyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah diyerek. Şimdi bu bana normal mi oluyor? Beni beni. Aha Muş Murat. Buraya gelmiş. Buraya kadar niye geliyor? Şimdi ben bunu öldüreceğim. Tabii ki de ölecek. Ölmesi zorunda. Aslında normalde ben Titan'dayım. Ee, gerçi Titan'dan çekmiyorum. O, da, o Titan olan benim telefonum. Onun için ona da mobizen olmuyor. Maalesef Titan'ı ben sadece bundan çekeceğim. Zaten şu an Shogun'dayım. Shogun'u da bitiririz. Zaten Shogun da iki dakikalık bir şey. Değil mi? Çünkü ben kolay kolay öldürdüm arkadaşlar. Bir de Shogun'un tısımlası var. Böyle mesela tam e, az bir canı kalmış. Böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz ama tısımlı oluyor, canı gitmiyor arkadaşlar. Onu yapmak için şey yapmanız lazım arkadaşlar. Neydi ona diyorum? E, ayak vurmanız lazım. Ayak vurduğunuzda hiç tısımlı olmuyor. Çünkü ben ayak vurdum vurdum vurdum, hiç tısımla falan filan olmadı. Den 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 ya Muhammed. Ya Secide Muhammed. La fetü hasbike kevser Muhammed. Çahuga say çahuga say Muhammed. La aha. Bu ne? Bu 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 bu. Ne? Çahuga say çahuga say. Ben canım mı azalıyor arkadaşlar şu an? Hayır yok canım. Ah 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 ah. He he. Ne kadar tatlı bir iş. İki dakika. İki, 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 iki. Kalk, kalk, kalk. Ah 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 ah. Canım yüksel. Yüksel adamım. Vay.
Senin canın azalıyor abi. Benimki de azalıyor. Yapamam. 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 Maşallah onun canı doluyor. Benimkisi dolmuyor abi. Gerçi benimkisi doluyor. Ama onunkisi doluyor iki dakikada. Bu ne? Bas, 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 bas. Aynı, aynı, aynı. Şimdi beş. Aslında biz iki dakikada seviye atlarız ya. Kolay ya. He, kolay. Kolay. Atlarız iki dakika. Gerçi bayağı bir zamanınızı alacağım. Ee, bu zamanınızı almamak için arkadaşlar duraklatacağım. Sizin teşekkürler. Her gün oyunlar. otuzuncu otuzuncu seviyeye geldiğimde beraber olacağız. Özür devam ediyoruz. Ee, hatta seviye atlayacaktım. Bunu yendiğimde seviye atlayacağım. Yani bayağı bir uğraştım seviye için. Bir tane zor vardı, onu zor zor yaptım. Ee, channel'da. Şimdi şu an birazdan video ölecek. Yani aslında bu video değil de bu bu adamı yendiğimde level atlayacağım. Level atlasam silah alacağım ve ekipmanlar. Ee, onları da aldığımda video kolay olacak arkadaşlar. Şimdi biz şunu bir öldürelim. Ee, iki, iki dakikamı aldı arkadaşlar bu seviye atlama. Ve şu an seviyemizi atladık değil mi? Atladık. Tabii ki de atlayacağız. Aa, atlamadık. Aa, aa, ben anlamadım böyle şey. Ay. <laughs> Neyse, kesin buna girdiğimizde level atlayacağız. Bu kim? Whopper. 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 Ya Whopper ya Whopper ya. Ben ne bileyim. He he, ben korkuyorum. Abi bir vuruşta olsun lan lütfen. Aferin sana abi. Abi. Abi üç oldu abi. Ha? Sen kimsin? Bana üç yapıyorsun. Ben sana beş konu yaparım. Hatta beni geçecek abi. Geçti. Geçti adamım, lanet olsun. Bu ne yaparım ben abi? Bu kolay yani. E ne güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Level atlamama izin ver kadın. Aa. Sen kimsin beni vuruyorsun? He? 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 Seni bile yenerim işte. Bir de nefes almaya çalışıyorum.
Shadow, üzgünüm seni ben aldığım için. Shadow, Shadows. Lan, lan, lan öldürecek abi. Aa, beni mi öldürecek şimdi? <laughs> Neyse, şu an bir levelimizi atladık. Level otuzumuza geçtik. La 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 la. Şimdi bakalım. Lan kapak bir durdu. Tamam, taktmayın. <laughs> Tamam. Şimdi hemen şunu alalım. Dön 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 Elabadu de hasbikeri Muhammed Davetun Allah zekebu sabır Muhammed Levetun de zakandan Muhammed Levetun de zadoti Muhammed Cahada bena spiker Muhammed Davadi yılhası Kevser Muhammed. Dın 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 dın. Tamam arkadaşlar, şimdi videoya geçeceğiz. Hemen geçelim. Hatta hiç durmayalım ya, hemen geçelim değil mi? Aynen. Çamaşır, çamaşır, suyu suyu. Hani videonun silahı yok. Şu aklımdan geçemiyor. <laughs> Ay abi. O şey pervaneydi, neydi onun adı? Onu kullanıyor. Sen kimsin? Aa, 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 aa. Dur, dur. Öldü, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şimdi sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen bir ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun abi? He? Ne yapıyorsun? Hadi. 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 Ha ha, sen kimsin? Sen bana büyü mü yapacaktın? He he.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.